Baby Nose, Barbie Nose, fındık burun isimleriyle anılan burunlar oldukça küçük, kalkık ve oldukça kavisli burunlardır. Bu tarz burunlar özellikle feminen gözükmeye çalışan, daha da feminen gözükmeye çalışan hanımlar arasında oldukça talep görür. Ama çocuksu gözüktüğü için otoriter gözükmek isteyen meslek gruplarında pek tercih edilmez. Nedir bu meslek grupları? Doktor, avukat, öğretim üyesi, öğretmen, psikolog gibi söylediği sözü dinletmek isteyen karşı tarafa insanlar tarafından pek tercih edilmez. Fındık burun tercih ettiğiniz zaman size bu burnu yapabilmemiz için 3 şarta sahip olmanız lazım. Bu 3 şartın 3'üne de sahip değilseniz eğer size fındık burun değil başka bir burun modeli tasarlamamız gerekir. Bu 3 şartı saymaya başlıyorum. Birincisi, alnınız ve çeneniz orta yüzünüze göre yandan bakıldığında geride olmamalıdır. Veya orta yüz alın ve çeneye göre önde olmamalıdır. Çünkü böyle olduğunda burun ucu çok fazla öne doğru uzun gözükür. Uzun olmamasına rağmen orta yüzün önde durmasından dolayı burun ucu uzun gözükür. Şimdi fındık burunda burun sırtına kavis vermemiz gerekiyor. Burun sırtına kavis vermek demek, burun sırtını fazla küçültmek demektir. Şimdi burun ucu ön planda olan bir insanda burun sırtını iyice küçültüp kavis verirsek burun ucu daha da fazla dikkat çekmeye başlar. Bu sefer fındık yapmaya çalışırken Pinokyo burun yapmış oluruz. İkinci şart, alnın yandan bakınca bombeli olmasıdır veya yağ enjeksiyonu ve dolgu gibi yöntemlerle bu bombeliği verebilecek tarzda bir alına sahip olmanızdır. Çünkü alın bombeli olduğunda buradaki radix dediğimiz bölge daha derinde gözükür ve burun sırtı otomatik olarak kavisli gözükür. Yani biz az bile kavis versek burun çok kavisli gözükür. Böylece burun sırtını aşırı indirmesek bile burun fındık burun gibi gözükür. Alın düz olduğunda biz burnu fazla kavisli yapmak istersek burun sırtını yine fazla indirmemiz gerekir. Bu da yine burun ucunu daha ön planda göstermemize sebep olur. Üçüncü şartımız da burun ucunun ameliyat öncesinde fazla büyük olmamasıdır. Şimdi burun estetiğinde bizim en çok sınırlandığımız yer burun ucunun küçültülmesidir. Tabii ki burun ucu küçültülebilir.
Özellikle ince deriliyseniz burun ucu hatırı sayılır miktarda küçültülebilir. Kalın deriliyseniz burun ucu yine küçültülebilir ama daha az küçülür. Ama küçülme miktarı burun sırtıyla kıyaslanamaz. Kocaman bir kemeri çok rahat, çok fazla miktarlarda küçültebiliriz. Ama büyük burun ucu küçülür ama daha az küçülür. Demek ki bizim ameliyatın sonunda gerçekten küçük bir burun ucu sağlayabilmemiz için ameliyat öncesinde de fazla büyük bir burun ucu olmaması lazım. Fazla büyük bir burun ucunu normal bir burun ucu seviyesine indirebiliriz. Çok küçük bir burun ucu elde edemeyiz. Çok küçük bir burun ucu elde edemiyorsak eğer fındık burun yapmaya çalışmamalıyız. Çünkü yine ne olmuş olacak? Burun sırtına kavis verdiğimiz zaman burun ucu yine çok ön planda, yani normal büyüklükte olsa bile çok ön planda gözükeceği için yine fındık yapmaya çalışırken Pinokyo yapmış oluruz. Sonuç olarak bu üç şarta sahipseniz ve istiyorsanız size seve seve fındık burun yaparız.